Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Ülker'in Dankek Tart Kekini deneyeceğiz. Ürün çıkalı bayağı oldu ama özellikle şu büyük paketi. Bu paket de sonradan çıktı tekli olarak. Ben de artık alıp bir deneyeyim dedim bunları. Bunu tabii daha önceden almıştım ama bir türlü denemeye fırsatım olmamıştı. E, bu teklisini de yeni aldım. Bunların güncel fiyatları da bu iki lira, bu çoklu pakette on iki lira olmuş. Çoklu paket yüz seksen gram. Hemen bakalım kaç tane var. Evet, çoklu pakette altı tane var gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu da otuz gram zaten. Kalorisine bakalım hemen. yüz gramda üç yüz yetmiş yedi kalori. Hemen açıyorum paketi. Benim başlarda çok ilgimi çekmemişti ama şu an merak ediyorum açıkçası. Kokusu fena değil gibi geldi. Çok koyu bir kırmızı jöle kısmı. Etrafında bir kek var. Altında da bir çikolata var. Altı çikolata tabakalıymış. Isıralım bakalım. Evet, ürünün tadına baktım. E, kek kısmı e, ıslak kek sayılır. E, güzel. Çikolata kısmı çok güzel altındaki. Yalnız bu çilekli tarafından ben bir, pek bir tat alamadım. Beraber yediğim için herhalde. O yüzden bir kaşık getirdim. Şu çileğinden, çileğin tam tadına bakmak istiyorum. Hatta size şöyle renginde göstermiş olayım. Burada altı karanlık olduğu için pek belli olmuyor. Hemen bakacağım tadına. Evet, birazcık deşmiş oldum ama en azından tartın da o çilek kısmının tadına bakmış olduk. Güzelmiş. Ben çok daha kötü bir ürün bekliyordum. O yüzden de hiç elim gitmiyordu açıkçası şey yapmaya, e, denemeye. Bu altının da özellikle çikolatalı olduğunu ben fark etmemiştim. Ama öyle üzerine kaşık resmi falan da koymuşlar şurada bakın. Hani öyle kaşıkla yenebilecek falan bir ürün değil bence. Direkt patır patır yenir. Şimdi kek kakaolu, altındaki kısım çikolatalı. Üstüne de böyle meyveli bir şey koyduğunuz zaman o meyvenin aromaları bayağı bir kayboluyor. Tart kısmını tek yediğinizde de gerçi aroması birazcık az ama tadı bence fena değil. Kekin kalitesi de fena değil. Normalde Ülker'in keklerini çok ben sevmem. Çok iyi yapamıyorlar gibi geliyor bana ama bence bunu iyi başarmışlar. Fiyatlar biraz yükselmiş. Ben şunu çoklu paketini altı liraya mı ne aldığımı hatırlıyorum. Bakın neredeyse iki katından fazla şu an. Şunu da Ülker Shop'a ilk geldiği zamanlarda almıştım. bir liraydı yanlış hatırlamıyorsam. O da iki lira olmuş. İşte durum ortada. Dankek tart kek benim hoşuma gitti. Öyle sürekli tercih edebileceğim bir ürün olmasa da denk gelirsem mutlaka yerim. Hatta bence farklı aromaları da yapılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.